Bilinmelidir ki mahkemelerin yasayla kurulmuş olması onların kararlarına meşruiyet kazandırmaz. Onların kararlarını toplumun vicdanlarında meşru kılan avukatlardır, savunmadır. Eğer adil bir yargılama, adil bir savunma yoksa o mahkemenin yasayla kurulmuş olması Nazi Almanya'sındaki mahkemelerden farkını kaldırmaz, aynı kılar. Naziler de mahkeme kararıyla fırında yaktılar. Naziler keyfi yakmadılar. Bütün yakmalarında mahkeme kararı vardır. Dolayısıyla sadece mahkeme kurmak özgürlük değildir, adalet değildir. Onu adil kılan bizleriz. Ve bu yüzden dayak yiyoruz. Bu yüzden eziliyoruz. Bu yüzden istenmiyoruz. Çünkü bizi istemiyorlar. Biz bu adaleti sağlayabilecek tek kuruluşuz. Biz avukatız. Biz özgürlükleri savunuruz. Biz savunmayız. Biz insanların dayak yediğinde müdahale edip dayak yiyenleriz. Biz ezilenlerden yanayız. Biz bir hakkı değil, toplumun ezilenlerinin tümünün haklarını savunanlardanız.